Evet arkadaşlar, Mudanya'da balığa geldik. Gördüğünüz gibi abim martı tuttu. Abi harikasın.
Aa lan oynadık hayvan orada.
<laughs> Martıyı nasıl tutmayı başardın?
Abi nasıl çıkacak bu ya?
<laughs> Dur, çıktı lan. Çıkmadı mı?
Çıkmadı lan.
Ha, kanadın ucuna gelmiş. Dur. Çektir. O ucundan çıkar aslında. İğne gelmemiş ki.
Çıkmıyor işte. Evet yine gelmedi. O yüzden kurtar.
Geriye doğru gel. Heh. Lan. Oğlum nasıl becerdin ya?
Oltayı kıracak amına koyayım. Dur bakayım. Heh.
Heh.
Oğlum uç lan.
Git lan. Tamam, uçar o. Ben de dedim büyük bir şey tuttu. <laughs> Martı tutmak nasıl bir şey abi?
Kötü. <laughs> Kötü hissettim.
<laughs> Yenir. <laughs> Tamam, uçuyor uçuyor, bir şey yok. Tamam, gitti.
Ulan ödüm koptu ya.
<laughs> Misineye misineye takıldı abi.
Misine, misine ya da iğne. Misine, misine. İğneye oldu mu zor. Aynen.
Mudanya'da en zor şey balık tutmak galiba ya. Kaç gündür geliyoruz, bir tane balık yok.
Ulan tam buna yem takacak.
Atmadığımız yem, yapmadığımız taktik kalmadı. Zarganaya mı atmadık, istavrite mi atmadık, mezgite mi atmadık. Her şeyi atıyoruz. Levreye bile attık. Yok yani. Ekmek attık, tavuk attık, hamsi attık, çin kurdu attık, mamun attık. Ama gel gelelim, gele gele sadece martı geldi işte. En tutulmayacak şeyi de tutan biz oluyoruz. Bak şu taraftaki insanları belki gözüküyordur, bilmiyorum. Telefonla çekiyorum da. Orada elli tane insan var. Bir tane olta çekemedi. Benim işte şu kral abim <laughs> gitti martı tuttu. Bir Nescafe alıp geleyim <laughs> dedim. Martıyla savaşıyor. Neyse, balık gelirse çekmeye devam edeceğim. Gelmezse yine çekeceğim. Olmadı muhabbet ederiz. Her gün böyle bir şeyler çekeceğim işte. Sen mi vuruyorsun lan oltaya?
Çek kardeşim.
Ha.
Ha ben buldum.